Kışın dere güzel temizlenme oldu. Dibi gözükmeye başladı. Balıklar canlandı. Balıklar rahat etti.
İki yıldan beri sesimiz duyuluyor. En azından belli bir merci, belli bir e, kurum bizi dikkate alıyor. E, bizi dikkate alan kurum da şu an için İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
İSKİ Genel Müdürlüğü olarak şu anda yaz aylarına hazırlık kapsamında Riva Deresi'nde bir kato, bir ahtapot ve kamyonlarla, sızdırmaz kamyonlarımızla dere dip çamuru temizleme çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Zamanla kış aylarında biriken, dere tabanında biriken teresubat malzemenin, balçık malzemenin temizlenmesi ve canlılık yaşamına ekstra bir katkı sağlaması amacıyla yapılan rutin çalışmalarımızdandır.
Sadece iki yılda falan kirlenmedi bu dere. Yani iki bin beşte de kirliydi, iki bin sekizde de kirliydi, iki bin on beşte de kirliydi, kirliydi. Ama e, şu anda biz bir cevap aldık. Şu anda bir çalışma yapılıyor. yapılıyor. Geçen yıl ilk defa bu kadar büyük e, bir devlet adamının köyümüze geldiğini gördüm. Daha öncesinde hiç böyle bir şey yoktu.
Sayın Ekrem İmamoğlu da buraya kadar geldiler. Burada büyük toplantılar yapıldı. Haliç temizleyen makinelerin benzerleri buraya geldi. Buradaki bütün birikintiyi aldılar.
İSKİ buraya devamlı geliyor. Müdürlerimize devamlı iletişim halindeyiz. Hepsinden memnunuz. Allah razı olsun. İnsanlık adına, her şey adına. Bir dediğimizi iki etmiyorlar.
Geçen yıla, geçen yıl ilk iş göreve başladığımızda ve bu bölgeyi temizlik çalışmasına başladığımızda e, deremizde herhangi bir canlı yaşamı görülmüyordu. Şu an için deremizde mevcutta balıklarımız mevcut, diğer canlılarımız, kurbağalar, aklınıza bir gelebilecek deniz, yani dere yaşamında olabilecek her türlü canlı şu anda deremizde yaşamakta. Bu çalışmamız yaklaşık olarak iki kilometrelik bir alanda sürecek. Bir aylık bir süre içinde bitirmeyi öngörüyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.